Bir pazartesi günü yine seninle beraberiz abi.
Sendrom var mı?
Birazcık çalkantılı bir haftayı daha geride bıraktık.
Abi bir şey soracağım sana Uğur ya.
Buyur abi.
Pazartesi sendromundan falan bahsediyorlar. Pazartesi günleri bu çekimi yapıyoruz biz. Pazartesi günleri geldiğimde arabayı park edecek otoparkta yer bulamıyorum. Salı, çarşamba bir sürü yer oluyor. Bu pazartesi sendromu var da niye insanlar pazartesi geliyorlar çok fazla işe?
Zorunluluk muhtemelen ama pazartesi daha büyük zorunluluk.
Salı da zorunluluk. Ama çarşamba da <laughs> zorunluluk.
<laughs>
Hep şaşırmışım yani iş hayatım boyunca 30 yıldır aynı şeyi görüyorum. Pazartesi günü trafik olur, her yerde arabalar, otoparklar tıklım tıklım olur. Salı, çarşamba falan rahattır yani. O yüzden hiç kimse bana pazartesi sendromu demesin kardeşim.
Ben bir radyo kanalı buldum. Her sabah gelirken onu dinlemeye çalışıyorum.
Ha?
Birazcık beni böyle gevşetiyor.
Ha, güzel.
Böyle reklam gibi olmasın ama Radyo 4-5 diyeyim. Oradan anlayan anlar.
Ben de gece geç saatlerde yattığım için uyanmakta zorluk çekiyorum. Sabahları arabamda şeyi açıyorum. Kavga ve gürültülü spor programlarını açıyorum kendime gelmek için. Bağırmalar olmaz böyle, istifa etmeli. Ben de bundan sonra öyle yapmak istiyorum Uğur'cum. Lütfen sen de sesini yükselt.
Ben açılışı seninle yapıyorum abi. Yazıları da okumuyorum. Bir programda dinlemiyorum ki taze zihinle karşında olayım, etkilenmeyeyim ve aklımızda kalanlar neyse hadi ben kaçtım diyerek burada konuşalım.
Etkilenmeyeyim. İyi hadi bakalım başlayalım.
Neyle başlayalım?
Kart çek. <laughs>
<laughs> Ne istersin?
O kadar çok olay var ki.
<laughs> Beşiktaş, Trabzonspor.
Halis Özkahya ile başlamak isterim aslında. 4 dakika erken soyunma odasına götürüyorsunuz. Bir sürü hakem var, hakemi şu var. Hiçbir dostu yok mu Halis hocanın? Hocam bir dakika ya 4 dakika erken bitirdin diyecek. Bir tane dostu yok mu? Demek ki hakemler arasında problem var. Net suçluyorum hakemleri. Saati hep beraber tutmuyorlar mı? Hocam 4 dakika erken bitirdin neden diye sormuyorlar mı? Soyunma odasına gidiyorsun, geri dönüyorsun. Sonra da hocanın açıklamaları, ya bu sistem komple değişmelidir. Burada kalmanın anlamı yoktur. O yüzden bıraktım ve geri dönmeyeceğim şeklinde açıklamaları var. Yani büyük skandal ya. Gerçekten büyük skandal. Yani bir tane hakemin futbolu bıraktığını açıkladığı haftada gündemin en arkasına gelmesi komedi. Hakemler üzerinde büyük baskı var. Ben artık kanaat getirdim. Kimilerine göre kulüp yöneticileri suçlu, kimilerine göre işte muhalefet, kimilerine göre taraftar kötü, kimilerine göre futbolcular kötü, kimilerine göre teknik direktörler kötü. Herkes kötü. Demek ki hakemler de kötü. Kimilerine göre o onu kayırıyor, o onu kayırıyor. Demek ki hakemler de kayırıyor. Artık inanmaya başladım. Yani bu kadar her şeyin kötülendiği bir ortamda hakemler de iyi olamaz. Herkes beceriksizse hakemler de beceriksizdir. Bir başka önerme. Eğer kulüp başkanları beceriksizse ki herkes onu söylüyor. Ya Ahmet Nur Çebi geçen sene takım şampiyon yaptı ve bayağı da para harcayarak takım kurdu. Bu beceriksiz gitsin diyen Beşiktaşlı var. İnanılır gibi değil. Sergen Yalçın artık salmaya başladı. Doğru dürüst biri gelsin diyenler var. Ali Koç diyenler var. Pereira diyenler var. Terim diyenler vardı. Var da var.
Bu arkadaşlar beceriksizse hakemler de beceriksiz, yani kötü niyetli değiller. Bence gündemin en enteresan maddesi bu. Yani bir hakem maçı 4 dakika erken bitiriyor. Kimse de ona müdahale etmiyor. Sonradan söylüyorlar. Garip değil mi Uğur?
Artık her şeyi kanıksadığımız için sonuna kadar şaşırma duygusu bende maalesef olmuyor.
Çok acayip ya. Bir de benim en bu hafta konuşulması gerektiğini düşündüğüm şey, tesadüf mü bilmiyorum ama hep maçın kaderini belirleyen goller 45 artı ve 90 artılarda geliyor. Küçük bir çalışma yaptım. 45 tane gol var. 319 gol atılmış galiba. Hafızam beni yanıltmıyorsa. %15'i 90 artı 45 artılarda gelmiş gollerin. Çok fazla. Bir tuhaf yani. Yani bir gariplik var hakikaten, bir gariplik var. Özellikle Beşiktaş'ın başına gelenler garip. Yani hem 45 artı hem 90 artı da gol yiyen tek takım var. Sadece Konyaspor öyle bir şeyle karşılaşmamış. Diğer takımlar 3 yemiş, 4 atmış, 2 yemiş, 1 atmış. Bir liste çıkardım. O listeyi gönderirim istersen. Bir sen de gözden geçirirsin.
Zevkle. Beşiktaş'la devam edelim istersen.
Edelim.
Trabzonspor derbisi geride kaldı. Vodafone Park'ta alınan 2-1'lik bir mağlubiyet var. Trabzonspor'un yükselişi artık çok parlak bir şekilde herkesin gözüne yansımaya başladı. Diğer taraftan Beşiktaş'ta da oyunda bir düşüş var ama bir taraftan da hakem konusunda yine aslında konuştuğumuz yere geliyoruz. Hakem yönetimi konusunda eleştiriler var. Nasıl bir derbi geride bıraktık?
Beşiktaş şaşalı mağlubiyetler serisini tamamladı. Avrupa'da çok çok dayak yedi Beşiktaş. Çok dayak yedi. Pereira'ya katılmıyorum. Ya Şampiyonlar Ligi çok zor bir lig. Çok büyük dağıldılar. Sakatlıklar, şunlar bunlar. Hem sakatlıklar, hem Şampiyonlar Ligi'nin ağırlığı, hem hocanın formsuzluğu 3 üst üste geldi. Bu kadarını kaldırabildiler. Yine de Avrupa dönüşünde Trabzonspor'a karşı iyi oynadılar. Topu vermediler. Pozisyona girdiler. Trabzonspor'un ikinci yarıda ilk şutu gol oldu ya resmen. Yani uzun süre şut atamadılar. İyi top oynadılar ama olmadı. Başaramadılar. Özetle Beşiktaş için çok kötü diyemem ama hoca çıkıyor kötü oynadık diyor. Bu dönemin geçmesi lazım. Bir gariplik var diyor. Eyvallah. Hakem tarafındaysa mesela ben hani N'Koudou'nun düştüğü pozisyonun penaltı falan olmadığını biliyorum. Futbol böyle olmaz. O penaltı değil. Ama Vida'ya arkadan bir dokunma var. Beşiktaş taraftarı da onu konuşuyor. O penaltı olabilir. Hani var mı? Neden var? Hani tolere yoktu filan. Anlamıyorum. Bence Beşiktaş iyi. Tek Beşiktaş'la ilgili söyleyeceğim şey var. Pjanic önde oynarsa, ya daha ön tarafta oynarsa sonuç alabiliyorlar. Hoca niye Necip'i kullanmayı düşünmüyor? Yani niye Wellington'a ve Vida'ya bu kadar tahammül ediyor? Ya Vida çok hata yapıyor. Wellington kimi zaman iyi, kimi zaman kötü. Bir gariplik var orada. Biraz Pjanic'in önde oynaması lazım. Mesela düşün. Karagümrük Galatasaray maçıyla anlatayım onu. Biglia'yı stoper mevkiine çekti. Galatasaray gelmeye başladı. Takır takır atmaya başladılar içeri topu. Ama gol atamadılar. Ama Galatasaray zaten atamıyor. Biglia orta sahadayken Karagümrük pas yapıyordu. Tekrar orta sahaya geçince Karagümrük yine toparlamaya başladı. Pjanic'i geriye alırsan olmuyor. Ön tarafa alırsan iş çıkartıyor. Dolayısıyla Pjanic geriye kaymaya başladığında Beşiktaş da ön tarafta etkin değil. Zaten Aboubakar vardı. Yani Aboubakar dolaştığı alan itibariyle Beşiktaş'ı öne doğru çekiyordu. Bizim Uğur Meleke çok güzel anlatır ya, futbolcuların bellerine bir ip bağlayarak Birlikte hareket ettikleri bir sistemden bahseder. Yani Abubakar o şeyle, belindeki iple orta sahayı, kanatları ileriye doğru, geriye doğru çekip sola sağa alarak rakibi de sersemletiyordu. Abubakar da olmayınca, Pjanic gibi bir virtüöz de arkaya kayınca Beşiktaş çok başarılı olamıyor. Zaten topla oynama oranlarına bakarsan tamamı orta sahada. Yani bütün görevler çakışmış birbirine. Bunu çözer Sergen Yalçın bence çok rahat. Yeter ki kendini toparlayabilsin. Beşiktaş maçıyla ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Bir, Hüseyin'in sakatlığı devrenin uzamasına neden oldu. Hüseyin sakatlanıp bir dakika oyun durmasaydı o golü yiyemeyebilirlerdi. İkinci bölümde de Denswil'in sakatlığı sonrasında hakem düdüğünü çaldı ve dedi ki durdurdum dedi saati. Denswil sakatlanmasa, yani yatmasaydı orada aynı şekilde maçta o kadar uzamayacaktı. Duraklamalar o kadar uzamayacaktı. Ama oyunda kazanmak için bazen bunları yapman gerekiyor. Orta sahada yatarsın, zamanı oynarsın. Köşe bayrağının dibine topu saklarsın. Onlar da bunu bilinçli yaptılar demiyorum zaten. Ama kaderini belirlediler oyunun. Bu bir derstir Beşiktaş için bence. Sen 90 artıda tüm hatlarınla ileriye gidiyorsun. Tüm hatlarınla öndesin 90 artıda. Kontra geliyor. İki kişi var. İki kişi var. Kontrada iki kişi var. Vida ile Souza koşmuyorlar. Josef'le Vida koşmuyorlar. Sonra bakıyorlar ki papuç pahalı koşmaya başlıyorlar. Neredeyse yetişecekler. Koşsana geriye doğru hızlı. Galatasaray maçında yediğin gol de aynı şekilde değil miydi? Önce 3'e 5 gidiyorlardı. Birdenbire 6'ya 5 oldu Galatasaray. Sen geldiğinde gol sevinci yaşıyorlardı. Dolayısıyla geriye koşamıyorlar. Trabzonspor gibi bir rakibe karşı bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl topu sen kontrol ettiğin zaman defansı düşünemiyorsun? Bu da kas hafızasıyla alakalı. Yani sürekli saldır dediğim bir takıma durdur diyemez. Bence biraz orayı geliştirmesi lazım hocanın. Onun dışında bence Beşiktaş iyi top oynuyor, heyecanlı top oynuyor. Yapıyor yani, bir şeyler oluşturuyor. Larin'le hemen sözleşme imzalamaları lazım. Larin gerçekten 9 numaralığı da öğreniyor artık. Yani sol forvette 9'a da gidiyor. Hemen sözleşme imzalamak lazım. Çünkü güvene daha çok zaman var. Tamam golcü, pür golcü adam ama daha çok zaman var. Bence Larin'le hemen imzalayıp 9 numaraya koymaları lazım Beşiktaş'ın. Yine de çok enseyi karartacak bir tarafı yok. Taraftarın da çok fazla itiraz etmesine de gerek yok bazı kararlara. Ama ben bazı kararlarda Beşiktaş'ın haklı olduğunu, bazı kararlara itirazda haklı olduğunu düşünüyorum. Bazı ince nüanslar var. Bu nüanslar pas geçiliyor. Başakşehir maçından sonra kendileri biz kötü oynadık zaten dediler. Orada da enteresan kararlar vardı. Gaziantep maçında da aynı kararlar vardı. Birçok maçta var. Yani dışarıdan bakan birinin vicdanını rahatsız eden kararlar çok üst üste geliyor. Ama bunun çözümü başkan çıksın, masaya yumruğunu vursun, pısırık yönetim ben demek değil. Oyunu iyi oynamak. Bunu da oynatırlar bundan sonra. Bence Avrupa yükleri falan da kalmadı. O stresten de kurtuldular. Kanaatim bu.
Larin konusunda geçen hafta da bir dikkat çekmiştin. Bu gidişte uzatılacak gibi de gözüküyor.
Ya net yani her geçen gün Larin daha iyi oynadıkça Larin'in menajeri de Larin de avantajlı duruma geçiyorlar. Bak yine biz attık golü.
Bak yine pozisyona biz giriyoruz. Aslında bu kadar istiyorduk ama zam yaptık deseler kimse bir şey diyemez.
Ben yaptım dercesine.
Bence Ahmet Bey'in en büyük şeyi Beşiktaş'ın parasını korumak istiyor, anlıyorum. Yani tıpkı Baba Hakkı gibi, Süleyman Seba gibi her kuruşunu Beşiktaş'ın korumak istiyor. Kendi karakteri de iş yapma kültüründe de olan bir şey bu anladığım kadarıyla. Bu ekonomik problemler yaşanırken takdir ettiğim bir konu benim Sayın Çebi özelinde. Ama hem Sergen Yalçın'ın imzasının gecikmesi, hem oyuncuların imzalarının gecikmesi, hani o pazarlıkların yapılması, forvet konusunda Aboubakar pazarlıklarının yapılması, her şeyin geç oluşturulması bence hasar veriyor kulübe ya.
Kardan çok zarar mı sağlıyor?
Yani kar elde ettiğini düşünüyorsun ama zarara yazıyor sonra. Ya son dakikaya bırakmamak lazım bazı şeyleri. Yani Ghezzal'da, Rozier'de yapılan pazarlıklarda ne kazanıldı? Ya da Aboubakar gitti, Batshuayi geldi, ne kazanıldı? Oynayan takım bozulmaz. Bana garip geliyor, emin değilim. İçlerinde bilmiyoruz çünkü dışarıdayız, bize net bir açıklama. Dedikodulara da inanmıyorum. Diyorlar ki Aboubakar çok para istedi. Aboubakar'ın zaten sakatlığı vardı. Alacak parayı yatacaktı. Yok efendim öyle oldu. Onu bilmiyoruz tabii ki. Herkes dedikodusunu uyduruyor. Yine de bence Beşiktaş sezon başında söylediğim gibi Trabzon'la birlikte şampiyonluğun en güçlü adayı. Çünkü iyi bir kadrosu var. Bu kadroyu toparlarsa en güçlü Trabzonspor'un adayı. Şimdi Başakşehir'de aralarına katıldı gerçi.
Zaten Sergen Hoca da kapanmayacak bir fark değil dedi ama oyunumuzu güçlendirmemiz gerekiyor diye de dikkat çekti.
Uğur 95-96 sezonuydu. Yok, 96-97 sezonuydu galiba. Fenerbahçe ilk yarıyı 11 puan farklı lider kapattı. Ben o zaman NTV'deydim. NTV yeni kurulmuştu. Bizim rahmetli Kenan Onuk, Kemal Belgin abi ve Ömer Üründül'ün bir futbol analiz programları vardı. 11 puan farkın olduğu gün o program ki bugünkü medyadaki bütün oluşumların da babasıdır. Hemen hemen hepsinin şu denildi. Tamam artık Fenerbahçe şampiyon. Buradan dönmez bu lig. Devre arasıydı. Galatasaray şampiyon oldu. Şu anda 10 puan fark var. Lig dönmez diyenler var. Bir de buradan bu fark kapanır diyenler var. İki tane derbi kazandı bir ayda. Hem Fenerbahçe'yi hem Beşiktaş'ı yendi. 6 puan yapar. Berabere bittiğini düşün bu maçların. Son dakikada birisi gol, birisi kavgalı gürültülü. 4 puan Trabzon'dan indir, diğerlerine birer puan ver. 6 puan kapanmış oluyor. Trabzonspor'un bundan sonraki derbileri kazanması her şeyi lehine çevirir. Beşiktaş'la evinde oynayacak, Fenerbahçe'yle deplasmanda, Galatasaray'la deplasmanda. Kolay da değil yani. Şöyle kolay değil Uğur. Rahatlık verir lidere bu. Yani Türkiye'de lider, geçen sene Beşiktaş kaç puan farklı öndeydi? Sonra neler geldi başına?
Aynen öyle. İstersen Abdullah Avcı'ya da bir parantez açalım. Şu anda Beşiktaş'ın 10 puan, Fenerbahçe'nin 10 puan, Galatasaray'ın ise 9 puan önünde olan bir Trabzonspor takımı var. Abdullah Hoca maçtan sonra sadece bir 3 puan kazandık dedi ama genel olarak da 365 günlük performansında kısmen masaya yatırdı. Trabzonspor ile Abdullah Avcı ne durumda abi?
Bence çok güzel, iyi bir durumdalar. Abdülkadir Ömür'ü kazandı. Bence en büyük icraatı odur. Yok ediyordu Trabzonspor taraftarı Abdülkadir. Yani bir Galatasaray maçında kaptırdığı top nedeniyle yenilen gol ki aslında suç onun da değil, Edgar Lee'nindi. Abdülkadir Ömür'e tepkiler, hüngür hüngür ağlaması ve Abdullah Avcı'nın ona sahip çıkması Abdülkadir Ömür'ün Beşiktaş maçının Daha önceki iki Kayseri'de dahil olmak üzere iki maçın kahramanı olması Abdullah Avcı'ya yazar. Ya taraftar tepki gösteriyor diye bir yerde saklamaya çalışsaydı belki bugün Trabzonspor'u konuşmayacaktık. Ve bu vay be adalete bak demenizi sağlar. Babacanlığa bak demenizi sağlar. Avcı iyi bir portre çiziyor bana kalırsa Uğur. Ve Trabzonspor'da iyi bir takım. Hala benim sezon başında olduğu gibi birinci şampiyonluk adayım o. İkinci şampiyonluk adayım Beşiktaş.
Peki Fenerbahçe'ye geçelim mi?
Geçelim.
Bu hafta Sarı Lacivertler Kayserispor'la 2-2 berabere kaldı. Son dakikada gelen bir penaltı golüyle. Ama tabii ki maçtan sonrasında olanlar da yine en az maç kadar dikkat çeken bir konuydu. Bazı Fenerbahçeli taraftarlar Ali Koç ve yönetimini istifaya davet ederken eski başkan Aziz Yıldırım lehine de tezahüratlarda bulundular. Ortaya çok enteresan ve dikkat çeken görüntüler de çıkmadı değil.
8-10 sene önce bir Fenerbahçe Bursaspor maçı hatırlıyorum. Radyodan anlatıyordum maçı. Maç bitti. Bursaspor 1-0 kazandı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Egemen atmıştı golü de. 1-0 kazandı. Sonra çıktım dışarıya, eve gideceğim. 1500-2000 kişi yönetim istifa diye bağırıyordu dışarıda. 1500-2000 kişi. Sonra birdenbire dağıldılar gittiler. Gözümün önünde oldu olaylar. Migros tarafındaki o tribünün altında. Tuhaf, birden dağıldılar gittiler, bağırdılar. Bana biraz onu anımsattı bu. Yani neden istifa? Aynı puandasınız özeli rakiplerinizle. Trabzonspor'un da 10 puan gerisinde olmanız sadece sizin 10 puan gerisinde olduğunuz anlamına da gelmiyor. Trabzon'da iyi top oynadınız. Avrupa Kupası maçı iyiydi. Nedir? Yani Vitor Pereira üzerinde bir oyun var. Onu göndermek istiyorlar belli ki. Konu Fenerbahçe olunca dikkatli konuşmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü o kadar çok her şeyden nem kapmaya hazır bir topluluk var ki. Belli ki Vitor Pereira gidecek. Yani bütün pazar akşamı söylemlerinden ortaya çıkan anlamamız gerekeni anladık. Belli ki gidecek Vitor Pereira. Belli ki Mesut istemiyor onu, Vitor Pereira'yı. Belli ki Ali Koç'a da karşı bir grup var. Ali Koç'u da aynı şekilde divandaki tavrı konusunda eleştirebiliriz ama onu da dışlamaya çalışıyorlar. Yani bir şekilde Fenerbahçe'yi itmeye çalışıyorlar. Ben baştan beri duruşumu değiştirmeyeceğim. Ben Pereira'nın doğru bir tercih olduğu kanaatindeydim. Ama sabit fikirliliği konusunda eleştiriyorum. Eğer seninle birisi oynuyorsa sen de onlarla oyna. Bir şeyleri değiştir. Sabit fikirli davranma. Derdin paraysa git başkana de ki kovun beni de al paranı git. Daha önce 1.8 milyon euro aldın gittin, yine 1.8 alır gidersin, eyvallah. Ama kimi getirip neyi değiştireceksin? Veya bugün yönetimi değiştirsen ne olur? Yine tekrar söylüyorum, 5.2 milyar borcu varmış Fenerbahçe'nin. Ali Koç yönetiminde olmasaydı 10 milyar borcu olurdu Fenerbahçe'nin. Çünkü Fenerbahçe bir spor kulübü Uğur. Herkes futbol takımına göre koskoca biz Fenerbahçe Cumhuriyeti'yiz. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütüyüz deniliyor. Ama sadece futbol takımının topu direklerden içeriye sokup sokmamasına göre bakıyorlar olaya. Spor kulübü çok büyük paralar yatırılıyor o kulüp. Çok büyük paralar harcanıyor o kulüpte. Çok büyük istihdam sağlıyor o kulüp. Ya meseleye kulüp açısından bakılmıyor. Hala dernekçi açısından bakılıyor. Bana garip geliyor. Divan toplantısında kulüp yöneticilerinin açıkladıkları, kulüple ilgili söyledikleri ve sonradan çıkanların haklı eleştirileri de var tabii ki. Tabii ki eleştiriler ama işi artık yani baklava börek konusuna kadar getirmek Fenerbahçe kongrelerine yakışmıyor, divanlarına yakışmıyor. Ama Ali Bey de yine onlara bir cevap verip çıkıp milyonlarca insana ekran başında konuşabilirdi. Ali Koç istifaya davet ettiğin zaman Ali Koç istifa edip gitse değiştirecek ne var? Neyi değiştireceksiniz? Çünkü tribünün karakteri değişmiş. Tribünün karakteri değişmiş. Tribün mutsuz. Yani Miha Zah'ın attığı gole yuh çekiyorlar. 2-0'ı alkışlıyorlar. Fenerbahçe oradan 3-0'dan 4-3 Gaziantep'i yenerek şampiyon oldu ya. Belki 2-0'dan 3-2'ye dönecek. 3 tane top direkten dönüyor. Penaltıyı kaçıran Vitor Pereira mıydı? Pelkas kaçırdığında o mu vardı? Valencia kaçırdığında o mu vardı? İrfan Kahveci'de o mu vardı? Yani o mu vurdu toplara? Bazen dengeli olmak gerektiği düşüncesindeyim. Oynanan oyun çok şahane mi? Değil tabii ki. Ama çaba var mı? Var. Ellerindeki kadro iyi mi? Ben Ali Koç yönetimini öyle eleştiririm ancak. Ya da o eleştirilere katılırım. Kadro çok iyi değil ki ya. Ama Fenerbahçe öyle bir kulüp ki kim gelirse gelsin uzaydan gelmiş muamelesi görülüyor. Geçen seneyi hatırlarsan Uğur. Thiamlar, Siseler falan geliyor böyle. Vaa, sosyal medya. Yıkılıyor ortalık. Vaa, ve herkes inanıyor buna. Vay, büyük topçu aldık. Büyük topçu aldık. Geçen hafta söylemiş miydim? Bakasetas'ı Erol Bulut'u alsaydınız bugün başka şeyler konuşuyorduk.
2 hafta önce konuşmuştuk.
Bakasetas'ı alsaydınız başka şeyler. Bu kadar basit yani. Net.
Dediğin o kadar doğru ki yeni bir oyuncu veya bir isim Fenerbahçe bünyesine katıldığı zaman hemen göklere çıkartılıyor ve sonrasında belki de ilk 3 ay 5 ay neyse eleştiriye yer yok gibi bir durum oluşturuluyor.
Beklentiler korkunç bir yere geliyor.
Yani dışarıdan birisi eleştirdiği zaman bu futbolcu veya antrenörü kimse sen Fenerbahçe düşmanısın gibi bir algı oluşturuluyor. Ama sonra bir diğer 6. ayda da her şey böyle çok kötüymüş gibi bir durum bir anda ortaya çıkıyor ve zaten bu oyuncu çok kötüydü, Fenerbahçe formasını nasıl giydi şeklinde de bir mesaj veriliyor. Sosyal medyada da alıp yürüyor bu iş. Ben de bu kıstası anlayamıyorum.
Sosyal medya yönetiyor. Eskiden bak bir şey söyleyeyim sana. Tribün, bu yeni stadyumlarla birlikte tribünün etkisi kalmadı. Yine Fenerbahçe stadında var bir etki. Ne İnönü'de var o eski etki, ne TT Arena olarak eskiden bildiğimiz, şimdi Nef stadı olarak bildiğimiz yerde var.
Nef Stadyumu.
Ali Sami Yen, orijinal Ali Sami Yen'de gelen çıkamazdı oradan. İnönü'ye gelen çıkamazdı. Yok yani. Eskiden Fenerbahçe taraftarı 12. adamdı. Şimdi başka bir kitle var orada. O geçmişte benim de yıllarca içinde bulunduğum, gördüğüm o kitle gitmiş, başka bir kitle gelmiş. Tasdikli Fenerbahçeli arkadaşlarım bizzat sosyal medyada yazıyorlar, anlatıyorlar da. Bu kitleyi tanıyamıyoruz diye. Her şeye itiraz edilir mi ya? Çok iyi hatırlıyorum 80'li yıllarda. İşler ne kadar kötü giderse gitsin destek vardı. Acayip reaksiyonlar da vardı ama şimdi her şeye reaksiyon veriyor. Ya 4-0 yensen Kayseri'yi bu maç 6'lık diyecek adam tanıyorum. Fenerbahçe Antwerp'i 3-0 yenmiş. Sosyal medyadaki trend Gustavo. Gustavo'suz da oluyormuş bak. Ne alakası var? Oynamayan adam üzerinden niye anlatıyorsun hikayeyi ki? Ya mutlu olsana, tadını çıkarsana. Şahane goller atmışsın. Birçok kişi Fenerbahçe'yi kendisinin özel markasıymış gibi görmeye devam ettikçe bu kulübü çok kolay toparlamak mümkün değil. İkonlar yarattıkça mümkün değil yani.
Eleştirilerin bir ortası yok.
Yok.
İlk 3 ay dogmatik, eleştirilemez, sorgulanamaz. Sonrasında ise bu adam buraya nasıl geldi ya şeklinde bir tepki.
Şimdi Aykut Kocaman asla gelmesin. Gelmesin bence de. Ersun Yanal gelmesin. Bence de gelmesin. O gelmesin. Bu kim gelecek? Ay kim gelecek? Sen gel. Sen yönet. Yani bir gün diyeceksin gel kardeşim sen al takım ver. Özellikle medyada ileri geri konuşan insanlar var. Reyting peşinde koşan insanlar var. Fenerbahçe en büyük kötülüğü onlar yapıyorlar. İyi şeyler söyleyerek de kötü şeyler söyleyerek de. Sanıyorum Sayın Ali Koç ve yönetimi bunların farkındadır. Farkına varmıyorlarsa da başka bir gözle birilerinin baktığını dinlesinler bence. Vallahi işletme körlüğü var Fenerbahçe'de. Net işletme körlüğü var. Dışarıdan insanları getirip konuşturacaksınız. Beyler Uğur Yapıcı gel bakayım. Okay Karacan atıyorum. Mücahit. Ya bir bak dışarıdan bize bir anlatsanıza ne oluyor demesi lazım. Yani Fenerbahçe Stadı yönetim odasının içerisinde kapanıyorlar. Sosyal medyaya bakıyorlar sadece. Ve sosyal medyayı da belli bir kitle kontrol altında tutuyor söyledikleriyle, söylemleriyle. Başka açılardan bakan insanları da dinlemeleri gerekiyor. Benim önerim bu. Bu bütün kulüpler için geçerli. Galatasaray, Beşiktaş için de ama burası çok kapandı. Fenerbahçe büyük bir spor kulübü. Bir kez daha söylüyorum. Divanda da anlatıldığı gibi büyük spor kulübü. Yani hiç Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş spor kulüpleri onları geçin. Fenerbahçe çok büyük yatırım yapıyor bu işe. Ama futbol takımının 3 tane topu direkten dönmese yaşanmayacak olaylar 3 top direkten döndüğü için yaşanabiliyor.
Şimdi Başakşehir üzerinden Emre Belözoğlu'nu mu konuşalım yoksa Galatasaray'dan devam etmek ister misin?
İsterim tabii ki.
Kararsız kaldım.
Ya isterim tabii ki. Yani Galatasaray, ben Fatih evet.
Şimdi geçen hafta Farioli Hoca'yı övdük, övdük, övdük. Bu hafta da Galatasaray'la <laughs> 1-1 berabere kaldı Fatih Karagümrük takımı.
Boğduk, boğduk, boğduk gibi oldu. <laughs>
Karagümrük istediği oyunu %70-80 oranında bence oynadı.
Evet.
Başarılı da oldu. Galatasaray buna ne kadar karşılık verebildi, veremedi? Bence tartışmamız gereken nokta burası.
Yani iki takımdan acayip bir futbol bekliyordum ama Galatasaray Avrupa yorgunu. Bu Avrupa yorgunluğu meselesini uydurmayın diyorlar ama var yani. Yıllardır söylüyorum ben bunu. Bu meslek hayatıma girdiğim günden beri belki de. Biz götüremiyoruz ikisini birlikte. Olmuyor ya işte bu kadar dar kadroyla. Olmuyor. Daha iyi bir futbol beklerdim. Kramponlar mesela bazı oyuncuları ayakta duramıyorlardı. O Türkiye'nin en iyi çiminde niye ayakta duramıyorlar? Ona niye önlem alamadılar onu anlayamadım. Yani iki taraftan da kayıp düşen oyuncular vardı. O yüzden hani oyunu eleştiremiyorum ama hani bir Formula 1'ci olarak lastiklerin sağlam değilse iyi yarış çıkaramazsın, bu kadar net. Mesela Alex baktı ki işler olmuyor, hemen çağırır, 27. dakikada ayakkabısını değiştirirdi. Ya değiştirmediler, anlamadım. Mesela Yedlin bildiğin kaykay pistinde gibiydi. Birçok oyuncu için söyleyebilirim bunu. O yüzden bir şey...
Yumuşak hamurla uyum sağlayamadı.
Abi çok acayip gerçekten. Oynanan futbol kalitesizdi ama Karagümrük elinde ben direksiyonu daha çok tutarım dedi. Demin de söylediğim gibi yani aslında Biglia ne kadar önemli bir adammış onu gördük.
Kesinlikle.
Biglia stopere çekilince Galatasaray gelmeye başladı. Öne çekilince Galatasaray geriye döndü.
Bir taktiksel dokunuş durumu olabilir. Bir oyuncu değişikliği vardı. Emre Kılınç kenara gelecek. Sofiane Feghouli oyuna girecekti ama Fatih Terim müdahale ederek o değişikliği biraz erteledi. Sonrasında akabinde Farioli Hoca Mehdi Benatia'yı oyundan aldı. Bertolacci'yi oyuna soktu. 2 dakika sonra Emre Kılınç'ın hatasıyla beraber Bertolacci çok klasına yakışır bir gole imza attı. Burada bir taktiksel dokunuş var mıdır?
Bazen kader derim ya. Taktiksel <laughs> yani.
Hani sen diyorsun ya abi, aşçının parasını vermeyince işler yolunda gitmiyor diye.
<laughs> Yok yok öyle değil.
Bu tabii ki böyle bir şey değil ama yine farklı bir yerden aynı bakış açısı.
Böyle bir şey değil. Yani Hüseyin sakatlık olmayacağını düşündüğünüz pozisyon yatmasa bir dakika 45 artı uzamaz. Beşiktaş golü yemez. Devreye berabere girerler. Emre Kılınç'ın yerine Sofiane Feghouli girse belki iki tane gol yiyecekler arka arkaya. Bilemezsin ama futbol bu işte. Bize bir hikaye sunuyor. Bu hikayenin peşinden koşuyoruz. Bertolacci'nin Galatasaray'a transfer olduğu haberi hafta içi konuşuldu. Direkt niye Bertolacci ile başlamadı diye de sorarlar. Bertolacci çok iyi bir futbolcu. Bak Borini, Bertolacci falan bunlar çok iyi futbolcular. Ya Karagümrük'ü al, Galatasaray yap. Yemin ediyorum şu anda liderdi. Karagümrük'ü al, Beşiktaş yap. Karagümrük'ü al, Fenerbahçe yap, liderdi. İyi takım, çok iyi takım. Sen de seviyorsun biliyorum Karagümrük'ü. Babel'in o topu içeri girseydi oyun şekli değişebilirdi. Ama ben Fatih Terim'in çok huzurlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi diyor ki Beşiktaş havalıydı. Acayip acayip topçular aldılar. Biz oyuncular aldık, eleştirdiniz. Alın işte aynı puandayız. Fenerbahçe gümbür gümbür 2 senedir geliyordu. Ne oldu? Aynı puandayız. Üstüne üstlük ben Avrupa'da devam ediyorum ve grup birincisi olacağım.
Gayet iyi gidiyor.
Ocak'ta ben bu işi toparlarım dedim. Ocağa gelmeden toparlıyorum. Oyuncularım da değer kazanıyor. Dolayısıyla Fatih Terim için bir birlik beraberlik bile baş üstünde. Dolayısıyla Fatih Terim şu an Türk futbolunun en formda teknik adamı. Hayat böyledir. Bazen formdan düşersin, bazen yükselir işler. Geçmişte formsuz olduğu dönemler vardı. Hakem geldi, sarı kart gösterdi hocaya. Eyvallah dedi.
İşler yolunda.
İşler eyvallah hocam dedi. Normalde sinirlenebilir ama bu gerginleşen Türk futbol ortamına bir gerginlik de kendisi katmadı. Umarım hep böyle devam eder. Bence Galatasaray'da işler yolunda. Neden biliyor musun? Ya hoca malzemelerden yemek yapmayı başardı. Biraz tuz, biber, ufak bir salata yapacak devre arasında ve yarışa girecek.
Son olarak artık süremizin de sonuna geldik ama çok kısa da olsa bir Emre Belözoğlu yorumu almadan olmaz. 4 maç, 4 galibiyet, Yeni Malatyaspor'a karşı 3-1'lik bir zafer. Bu hafta da Sivasspor'la oynayacaklar. Sert bir maç olacak ama Emre Belözoğlu çok dolu dizgin bir şekilde devam ediyor.
Teknik direktör oluyor. Kolay değil teknik direktör olmak. Yani iyi futbolcu olmak teknik direktör olacak anlamına gelmiyor. Fenerbahçe'deki baskı ortamından kurtulduğunuz zaman Başakşehir'in Huzur ortamında işinizi daha iyi yapabilirsiniz. Emre Belözoğlu'nun hikayesi aslında bir derslik. Fenerbahçe'den gönderilmesi, Başakşehir'den tekrar geri gelmesi, orada hoca getirmesi, hocadan sonra göreve gelmesi, Sivas'ı yenemediği için gönderilmesi. Şimdi Sivas'tan alacağı var. Milli aradan sonra Sivas-Başakşehir maçı çok acayip bir maç olacak bana kalırsa. Ben sadece şunu söylüyorum. Aykut Kocaman o kadar kötü müydü? Emre Belözoğlu bu kadar iyi mi? Oyuncular Aykut Kocaman için oynamadılar mı? Emre Belözoğlu için oynuyorlar mı? Aykut Kocaman döneminde de rakibi boğup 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 attıkları, gol atamadıkları maçlar var. Ya Antep'te 9. saniyede gol yediler. O maçı 3-1 kazanabilirlerdi. O yüzden ben biraz oyuncuların Emre Belözoğlu için daha fazla mücadele verdiklerini düşünüyorum. Hatta Visca ile Emre arasında pek iyi ilişkiler yok deniliyordu. Visca bayağı iyi top oynuyor. Devre arasında Trabzon'a gideceği söyleniyor Gervinho'nun sakatlığı nedeniyle. Ama Başakşehir yarışa katıldı bence. Öyle bir kas hafızası da var, pratikleri de var. Ligin bundan sonrası öyle kimse için kolay değil. Trabzonspor için de kolay değil ama pole pozisyonunda olmanın avantajını sonuna kadar Trabzonspor bu yıl götürür galiba.
Abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok gevezelik ettik.
Biraz seni tuttuk ama.
Çok mersi. Bu arada herhalde videoyu beğenir arkadaşlar, değil mi? Abone de olurlar olmayanlar. Çok sevgiler.